Ya tamam geliyorum. Ya kızım çekilsene karşımda bir şebek maymunu gibi böyle bir bu yana bir bu yana ya.
Affedersiniz, ben babama bakmıştım. Kendisi içeride mi acaba?
Ne?
Ya baba ne oldu sana, ne bu halin?
Ne var kız halimde, yoksa kravatım mı yamuk?
Ne yok ki? Ha, yoksa sen annem için mi böyle giyindin?
Ne?
Aferin aferin. Çok iyi yoldasın. Biz yaza kalmaz yaparız bu düğünü.
Bana bak Çiğ. İkide bir de böyle düğün müğün deyip benim canımı sıkma. Başıma işler çıkarma benim.